Herkese merhabalar. Otobilgi'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün böyle farklı bir ortama gelmek istedim. Biraz rüzgar sesi gelebilir. O ses için lütfen kusura bakmayın. Biliyorsunuz her yıl bittiğinde böyle bir bu sene neler yaptık, önümüzdeki sene neler yapmayı planlıyoruz diyerek sizlerle bir sohbet muhabbet videosu çekiyoruz. Bugün biraderim bazı işleri dolayısıyla yanımda yok ama ben elimden geldiğince aktarmaya çalışacağımız her şeyi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle e, bu videoda konuşacağım konular şunlar. iki bin yirmi yılında neler yaptık, e, ne gibi bir durum e, ortaya çıktı, iki bin yirmi bir yılında yapmayı planladığımız şeyler neler? Aynı zamanda önümüzdeki haftalarda yirmi beş bin aboneye ulaşacağız. Verdiğimiz gibi yirmi beş bin abonede hediyeleri vermeye devam edeceğiz. Bilmeyenler için hatırlatmış olayım arkadaşlar. Biz on beş binden başlayarak on beş binde, yirmi binde, yirmi beş binde de hediyelerimizi sizlerle paylaşacağız. Ve bununla birlikte her beş binde bir paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar bu hediyeleri sizlerle diye söz vermiştik. Sözümüzde durup yirmi beş binde ne hediyeler vereceğiz? Bunların bir kısmını sizle paylaşacağım ve bu şekilde bitireceğim. Öncelikle iki bin yirmi yılı gerçekten zor geçen bir yıl oldu hepimiz için. Tabii ilk olarak bu pandemiden dolayı yaşadığımız sıkıntılar, bunun beraberinde toplumsal zorluklar vesaire olması, hatta ve hatta bir dönem e, otomobil inceleme ve testlerini ne yazık ki çekmeyi askıya almamız gereken bir durum da ortaya çıktı. Nispeten o günleri atlatmış sayılırız ama tabii ki bununla birlikte tedbirsiz davranmayarak gayret etmemiz gerekiyor. Yine de bu zorluklarla birlikte biz tabii Otobilgi olarak elimizden geldiğince sizler için faydalı bilgiler hazırlamaya çalıştık. Şurada notlarıma bakmak istiyorum. Hatta notlarıma bakmadan önce YouTube her yıl bize yeni bir mail atarak bu yıl neler yaptığımızı bize bildirir. Ben de kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Yani bu sene neler yaptık, önümüzdeki sene için planlarımızı da bunun peşine sıralayıp sonra vakit kaybetmeden hemen hediyelerle alakalı olan mevzuya geleceğim. Arkadaşlar iki bin yirmi yılında biz yayınladığımız gönderilere tamı tamına elli iki bin yedi yüz dört beğeni almışız arkadaşlar. Bununla birlikte sizler için hazırladığımız videolara dokuz bin yüz on üç yorum yapmışsınız ve bizim paylaştığımız içerikleri siz de eş dostunuzla on iki bin yedi yüz kırk sekiz defa paylaşmışsınız arkadaşlar. Aynı zamanda biz bu yıl içerisinde bin altı yüz elli dört dakikalık içerik sizler için sunmuşuz. Bununla birlikte videolarımızı hepinize tek tek teşekkür ediyoruz. otuz dört bin dokuz yüz yirmi dokuz defa beğenmişsiniz ve bununla birlikte biz de sizin yapmış olduğunuz yorumların yedi bin altı yüz on beş tanesine cevap vermişiz. Şimdi yorumlara cevap vermeye çalışıyoruz diyoruz. Gerçekten gayret gösteriyoruz. Cevap veremediklerimiz tabii ki oluyor ama bakın bu yıl içerisinde yedi bin altı yüz on beş tane yoruma cevap vermişiz.
Bu gerçekten çok bir sayı. Sadece buradaki yorumlar değil, çünkü Instagram'dan bize yazanlara da cevap veriyoruz. Mail yoluyla yazanlara da cevap veriyoruz. Yani bize yazılan her şeyi cevapsız bırakmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunu da yeri gelmişken ifade edeyim. Bu şekilde bir yıl geçirmişiz kabaca. Diğer detaylara girmeyi pek istemiyorum. Bununla birlikte iki bin yirmi bir yılı için hedeflerimizin ne olduğunu sorarsanız yaklaşık bu yıl içerisinde üç milyon görüntülenme ve on dört bin abone e, eklendi. Hali hazırda olan ailemize on dört bin kişi daha eklendi. Tabii bu büyüme işleri siz de tahmin edersiniz ki yavaştan büyüyerek katlana katlana devam ediyor. Yani tahminimizce iki bin yirmi bir yılında yaklaşık yirmi bin, yirmi beş bin civarı yeni abone kazanmayı planlıyoruz. Sizlerin de destekleri sayesinde arkadaşlar. Bununla birlikte üç milyon olan görüntülenme sayımızı da en azından iki katı olan altı milyon sayısına ulaştırmayı planlıyoruz. Bunlar gerçekten zor hedefler değiller. Sizden talebimiz bu noktada destek vermeniz, elinizden geldiğince destek sağlamanız ki sağlıyorsunuz. Destekleriniz için de herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten biz bu videoları hazırlarken, bu içerikleri size sunarken çok ciddi zahmetler çekiyoruz. Samimi söylüyorum, zaman zaman bir videoyu çekiyoruz, geliyoruz, kamera kaydetmemiş, herhangi bir sorun olmuş. Zaman zaman sesle alakalı sıkıntılar yaşıyoruz. Zaman zaman başka sorunlar oluyor. Bazen montaj aşamasında bir sıkıntı yaşıyoruz. Bazı veriler yanlışlıkla siliniyor. E, verdiğimiz bütün emek boşa gidiyor. Bunun gibi sıkıntılar yaşansa da biz elimizden geldiğince sizlerle sürekli içerik paylaşmaya çalışıyoruz. Her çarşamba ve her pazar sizlerle yeni bir içeriği buluşturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Buna da çok böyle ölüm kalım meselesi gibi bir sorun olmadıkça ara vermiyoruz. Bunu aksatmıyoruz. Her zaman zaman aksamalar da ne yazık ki yaşanıyor istenmedik sorunlardan dolayı. Ama elimizden geldiğince dediğim gibi ara vermeden bu içerikleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Sizlerden de bunun karşılığında beğeni bekliyoruz, yorum bekliyoruz. Ha bu arada beğenmediyseniz de beğenmediğinizi açık yüreklilikle belirtin ve neden beğenmediğinizi bize yorumlarda yazın. Ona göre dikkat edelim. Yanlış yaptığımız şeyleri de düzeltelim. Hatalarımızdan dönelim diyoruz. Ve bunu her zaman samimiyetle söyledik ve samimiyetle söylemeye de devam ediyoruz. Biz arkadaşlar Otobilgi olarak şunu sizlerden gördük. Şunun farkına vardık bu süreçte. Otobilgiye başladığımız süreçten itibaren samimi yapılan bir iş gerçekten karşılık buluyor. Yani biz bu kadar zahmeti çekiyoruz, bu kadar gayret gösteriyoruz. Ama bunun karşılığında sizlerin yorumlardan ya emeğinize sağlık, gerçekten güzel faydalı bir içerik olmuş. İşte emeğinize sağlık, beğenerek izliyoruz. Ve bununla birlikte ya çok faydalı oldu, ne zamandır merak ediyorduk, sizden öğrendik yaptık, sizin sayenizde bunu da atlattık gibi yorumları duyunca biz inanın o bütün yorgunluğumuzu atıyoruz. O bütün zahmet üzerimizden kalkıyor ve güzel bir mutluluğa dönüşüyor. Biz bu yolda bu amaçla bu uğurda devam etmeye de gayretliyiz arkadaşlar.
iki bin yirmi bir yılında yine sizler için birçok planladığımız içerikler var. Bu içeriklerin en başta gelenlerini kabaca saymam gerekirse biliyorsunuz araç testleri çekiyoruz ama karşılaştırmalar pek yapmıyoruz. E, bu yeni yılda karşılaştırmalara da sizden gelen talepler üzerine karşılaştırmalara da bir tık yer verip artık araç karşılaştırmalarını da yeni yıl içerisinde kanalda bulundurmayı planlıyoruz. iki bin yirmi bir yılında yine yapmayı planladığımız şeylerden birisi arkadaşlar içerik olarak yine sizlerden gelen talepler üzerine otomobil kullanmak noktasında videolar hazırlamayı planlıyoruz. En aşağıdan başlayarak otomobil kullanmaya nasıl başlanılırdan başlayarak manuel otomobil kullanmanın detayları, otomatik otomobil kullanmanın detayları, otomobili kullanırken hem otomobilimizi daha sağlıklı kullanmanın hem de tasarruf noktasında daha tasarruflu, daha güvenli kullanmanın birçok farklı yönden birçok farklı içeriğini sizlerle buluşturacağız arkadaşlar. Bu noktada da bu videoların birçok kişiye bilgi sağlayacağını düşünüyoruz. Bununla birlikte yine iki bin yirmi bir yılında tabii çekmekte olduğumuz takipçi serisi arkadaşlar devam edecek. Takipçi serisi için siz de videolara katılmak istiyorsanız Instagram'dan Otobilgi Official'den bize yazabilirsiniz arkadaşlar. En kısa zamanda dönüş yapıp irtibata geçip bir plan yapıp takipçi serimizde sizin aracınızı sizle birlikte çekebiliriz arkadaşlar. Bununla birlikte yine faydalı bilgiler çekmeye devam ediyoruz. Şu hafta sonu yasakları geçtiğinde Pazarın Nabzı serimize tabii ki otopazarına gidip devam edeceğiz arkadaşlar. Bunu da özellikle söyleyeyim. Kabaca bizim planlarımız bunlar. Çok da baş ağrıtmak istemediğimden kısa kesiyorum. Gelelim hediye mevzusuna arkadaşlar. Şu an yirmi dört bin aboneye ulaştık. Siz hafta sonu bu videoyu izlerken pazar günü yayınlamayı planlıyoruz. Siz bu videoyu izlerken yirmi dört bini biraz geçmiş de olabiliriz. yirmi beş bin abone olduğumuzda çekiliş yapacağımızı söz vermiştik. Bir de şöyle bir söz vermiştik arkadaşlar. Diğer çekilişleri Instagram üzerinden yapmıştık. Ee, bu çekilişi YouTube üzerinden yapacağız. Topluluk sekmesinden biz bir yayın oluşturacağız. Bu yayının altına yapacağınız yorumlardan şartlarını vesaire o yayınladığımız gönderide söyleyeceğiz. O gönderinin altına gerekli şartları oluşturarak arkadaşlar sizler de bu çekilişe katılacaksınız. Bununla birlikte çekilişte ne hediye edeceğiz sorusuna gelecek olursanız biraderle aramızda konuşurken daha önceden üç beş kişiye hediyeler vermiştik. Bu sefer on kişiye hediye verelim diye niyet ettik. Hatta ya bunu biraz daha arttırabilir miyiz gibisinden düşündük. Sizlerden de bize gelen taleplerde şu tür yorumlar da oluyordu. Ya daha az fiyatlı ama daha çok kişiye hediye paylaşsanız daha iyi olur. Daha fazla kişi hediye sahibi olmuş olur diye gelen önerileri de göz önünde bulundurarak arkadaşlar şu kanıya vardık. yirmi beş bin abone çekilişimizde yirmi beş kişiye hediye paylaşacağız arkadaşlar. Bu hediyelerin içerisinde neler var derseniz kabaca bazılarını şöyle ifade edebilirim. Yani bu hediyeleri seçerken özellikle herkese faydası olabileceğini düşündüğümüz hediyeler olmasını istedik. Bazı ekleyeceğimiz hediyeler olacak ama e, en başta birkaç tanesini söylemek istiyorum. Sizlere paylaşmak istiyorum. Örnek olarak söyleyecek olursam işte lastik şişirme pompası olacak hediyelerimizin içerisinde.
Çakmaklıkla çalışan araç süpürgesi olacak hediyelerimizin içerisinde. Yine jant temizleyici olacak. Aynı zamanda pasta cila gibi ürünler olacak. Aynı zamanda aracın içini temizleyebileceğimiz ürünler olacak. Bunları ayrı ayrı ya da bazılarını beraber de yapabiliriz arkadaşlar. O artık duruma göre belli olacak. Ama şunun sözünü net olarak veriyoruz. yirmi beş bin çekilişinde yirmi beş kişi bizden hediye kazanacak arkadaşlar. yirmi beş kişiyi hediyelerle buluşturacağız. Bu arada güneş yüzüme yüzüme vurmaya başlamışken kameramı az şöyle çevirip devam etmek istiyorum. Sözlerimi de yavaş yavaş sonlandıracağım. Hediyelerle alakalı şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Biz şimdi hediyelerin tespitini yapıp hediyelerin siparişini veriyoruz. Artık üç beş gün içerisinde hediyeler elimize ulaşmış olacak. Yani ne kadar kısa sürede yirmi beş bine ulaşırsak o kadar kısa sürede bu çekilişi yaparız ve sizlere bu hediyeleri göndeririz arkadaşlar. Az önce de dediğim gibi iki bin yirmi yılında yaptıklarımızın üzerine en az iki katını koyarak iki bin yirmi bir yılını tamamlamayı planlıyoruz. Tabii bu da sizin desteklerinizle, sizin bize sağlamış olduğunuz yardımlarla olacak. Destek vereceğinizden, yardımlarınızdan gerçekten şüphemiz yok. Bu abone işine gerçekten önem verelim arkadaşlar. Ne kadar büyük bir aile olursak o kadar fazla yere ulaşabiliriz, erişebiliriz. Ne kadar fazla yere ulaşırsak da imkanlarımız o kadar artar. Yani bununla birlikte sizlerle paylaşabileceğimiz imkanlar da fazlalaşır arkadaşlar. Önümüzdeki yıl içerisinde yine yapmayı planladığımız şeylerden birisi de abonelerimizle buluşmak arkadaşlar. Takipçilerimizle buluşmak. Şu pandemi biraz daha durulsun. Artık böyle normal hayata dönecek şekillere gelelim. Sizlerle de en kısa zamanda buluşmalar yapmayı planlıyoruz diyeyim. Aklımdakiler, söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. Umarım sizler de çekilişten ihtiyacınız olan şeyi kazanırsınız. İhtiyacınız olan şey size çıkar diye ümit ediyorum. Bunları söyledikten sonra bu konularla alakalı herhangi sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlardan sorabilirsiniz ya da Instagram'dan Otobilgi Official'den bize yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince dediğim gibi bütün yorumlara ve bize gelen bütün mesajlara cevap vermeye çalışıyoruz. Bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu bir hasbihal videosu olsun istedik. Hem bu seneki yaptıklarımızı, hem önümüzdeki seneyle alakalı planlarımızı, hem de bu yirmi beş bin abonedeki hediye durumunu sizlerle paylaşmak istediğimizi tekraren belirterek videomuzu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki içeriğimizde, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere derken hala abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.